Karakol ifadem mi bu benim?
Aha.
Bu benim imzam değil.
Siz, sizin ifade değil mi o?
Adrese bakıyorum. Evet.
Beyan sizin değil mi?
İmza benim değil. İmza benim değil.
O zaman suç duyurusunda bulunun. Beyan da sizin değilse imza da sizin. Ama ifade doğru diyorsunuz değil mi?
İfade benimkinin aynısını kopyalamış ama imza benim değil, tamam mı?
Hmm. Ya da karakola gidin.
Ve Fide Sokak gözükmüyor, şey gözüküyordu. Refahiye Sokak gözüküyordu, imzasız gözüküyordu. Şimdi bu da imzalı Fide Sokak gözüküyor. Anlatabiliyor muyum?
Bu acaba polisin kendi imzası mı ya? Bir dakika, ikinci sayfaya bakalım.
Yo, benim kendi imzam yazıyor. Baksana, Ahmet Uğur diyor.
Bir dakika, ikinci sayfa. Gerçi ikinci sayfası da yok.
Polisin imzası burada işte.
Hı hı. Bilmiyorum işte, karakolda olduğu için biz almamışız zaten beyanı.
Bu şey ya, şey e, benden e, gelir beyan etmemi istediler.
Hı hı.
O ifade nerede? Onu arıyorum ben.
Nasıl? Kim istedi onu?
Hüseyin Dursun Ekşi.
Yani konuyla alakalı ne? Onu anlamadım.
Şimdi ben hakaret davası yaptım ya, ceza verecek.
Tamam.
Yani ceza alacakmışım.
Tamam.
Benim gelir beyanımı belirtmem için karakola çağırdılar beni. İfademi aldılar. O ifadeyi bulamıyorum.
Ha, zarar şeyi mi?
Ekonomik sosyal şey.
Ha, ekonomik sosyal, evet evet.
Anladım. Bir dakika.